Herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda Osmanlı döneminde Türk kadınının konumundan, vermiş oldukları hak ve özgürlük mücadelelerinden, kurdukları derneklerden ve yayınladıkları dergilerden bahsetmiştik. Nezihe Velileri ve Selma Rızaları anmıştık. Bugün ise milli mücadelemiz esnasında savaş durumunda dahi Türk kadınının tutkusundan, cesaretinden ve özverisinden bahsedeceğiz. Ancak gelin daha önce Nene Hatun konusuna değinelim. Nene Hatun 1270 yılında Erzurum'un Çeperli köyünde dünyaya geldi. Genç yaşta Mehmet Efendi ile evlendi. Rus ordusunun Pasinleri işgal etmesi sonrası Erzurum'a doğru ilerlemesi nedeniyle köyünü terk etmek ve Erzurum'a yerleşmek zorunda kaldı. 93 Harbi esnasında Pasinleri işgal eden Rus ordusu nedeniyle Nene Hatun köyünü terk edecek ve Erzurum'a yerleşecekti. Ardından Ruslar Deve Boynu Savaşı'nı da kazandılar ve Erzurum'un varoşlarında bulunan tabyaları ele geçirdiler. Ancak Erzurum direnecekti. Nene Hatun da Erzurum'daydı. Ben kadınım demedi. Aziziye tabyasındaki savunmaya katıldı. Bu esnada aslında evde de 3 aylık bir bebeği vardı. Şöyle demişti: Türk çocuğu öksüz kalır ancak yurtsuz kalmaz. 1952 yılında dönemin Meclis Başkanı Refik Koraltan ve 3. Ordu Komutanı Nurettin Baransel Paşa Erzurum Aziziye tabyalarında yapılan anıtın açılışında kendisine sahip çıktılar. Vefat ettiğinde 98 yaşındaydı ve cenazesi tören ile Aziziye tabyasına defnedildi. Nene Hatun belki ilkti ama göstermiş olduğu mücadele ve direniş belki de gelecekte milli mücadele esnasındaki kadınlarımıza ışık olacaktı. Milli mücadele dönemine geldiğimiz zaman dikkat çeken en başlıca kişi Halide Edip Adıvar. Halide Edip Hanım 1884 yılında İstanbul'da Beşiktaş semtinde dünyaya geldi. Babası 2. Abdülhamit döneminde Ceyb-i Hümayun'da katiplik ve ardından Yanya ve Bursa Reji Müdürlüğü yapan Mehmet Edip Bey'di. İlk öğretimini evde özel dersler alarak tamamladı. Babasının mali durumunun iyi olması şüphesiz onun en büyük şanslarından birisiydi. Ancak o bu şansı çok iyi değerlendirdi ve 7 yaşında Üsküdar Amerikan Kız Koleji'ne yaşını büyüterek kayıt yaptırdı. Ancak okuldaki başka bir kız öğrencinin jurnali üzerine 2. Abdülhamit'in iradesiyle okuldan uzaklaştırıldı. Evde özel derslere devam edildi ve İngilizce öğrenirken Jacob Abbott'ın Ana isimli eserini Türkçe'ye çevirerek bu sefer 2. Abdülhamit'ten şefkat nişanı aldı. Aldığı bu nişanın ardından Üsküdar Amerikan Kız Koleji'nin yüksek sınıflarına tekrar kayıt yaptırmasına izin çıktı ve orada İngilizce ve Fransızca öğrendi. Okulu da lisans derecesiyle bitiren ilk Müslüman kadın oldu.
Aldığı bu kaliteli eğitimin ardından hikaye ve roman yazarlığına devam ederek Milli Edebiyat akımının öncülerinden birisi oldu Halide Edip Hanım. 1908 yılında İkinci Meşrutiyet'in ilanından hemen sonra kadın dergilerinin sayısında çoğalma olunca hak ve özgürlük mücadelesi adına bu dergilerde yazılar yazmaya başladı ve ciddi tepki topladı. O kadar tepki topladı ki 31 Mart ayaklanmasında Mısır'a kaçmak zorunda kaldı. 1909 yılında geri dönerek mücadelesine ve yazılarına devam etti. Tarihler 15 Mayıs 1919'u gösterdiğinde İzmir işgal edilmişti. İzmir'in Yunan ordusu tarafından işgal edilmesi ve Hasan Tahsin'in ilk kurşunu sıktıktan sonra şehit edilmesinin ardından Anadolu kaynayan bir kazan haline gelmişti işgal orduları için. Özellikle İstanbul'da bulunan Türk halkı işgal ordularının haksız ve adaletsiz tavırlarından dolayı zaten şikayetçiydi. Hepsi birer ateşe dönüştüler ve bu ateşi harlamak gerekiyordu. Sultanahmet mitingi bunun için ideal bir ortamdı ve ateşi harlayacak kişi de Halide Edip Hanım'dı.
Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin ülkesi istiklalsiz kalamaz. Birbirimize ellerimizi uzatalım. Tek bir hedefe, yalnız Türk istiklal ve hürriyeti gayesine doğru yürüyelim. Vatan behemhal kurtulacaktır. Milyonlarca kahraman evladının omuzlarında yaşayan aziz ve mübarek vatan. Sen bu eşsiz sayısız kahraman evlatlarında haklı olarak övün. Sahibi bulunduğun ateşli, mefkureli Türk gençliği senin fedakar koruyucularındır. Bu eşsiz kahramanların gölgesinde sen ebediyen payidar olacaksın.
Halide Edip Hanım sadece Sultanahmet mitinginde konuşma yapmadı. O dönemlerde düzenlenen mitinglerin aranılan ismiydi. Milletler dostumuz, hükümetler düşmanımız diyordu. Bu nedenden dolayı da işgal kuvvetleri tarafından idamla cezalandırıldı. Anadolu'da Mustafa Kemal Paşa'nın yanına giderek milli mücadele esnasında gerek hemşirelik gerekse Mustafa Kemal Paşa'nın yanında yer alarak notlar tutmuştu. Milli mücadele yıllarında yaşadıklarını Türk'ün Ateşle İmtihanı isimli eserinde yayınladı. 1924 yılında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Daha sonra bu parti kapatılınca yurt dışına gitti. Çeşitli üniversitelerden aldığı teklifler neticesinde konferanslar verdi ve 1939 yılında Türkiye'ye geri döndü. 1940 yılında İstanbul Üniversitesi İngiliz Filolojisi bölümünün kurucu başkanlığını yaptı ve 10 sene boyunca bu hizmeti devam ettirdi. 1950 yılında milletvekili seçildi, 54'te istifa etti. Halide Edip Hanım'ın başarılarla dolu hayatı 9 Ocak 1964 yılında 80 yaşında İstanbul'da son buldu ve cenazesi Merkez Efendi Mezarlığı'na defnedildi.
Halide Edip Hanım bir Türk kadınına eğitim verildiği takdirde neleri başarabileceğinin göstergesiydi. Anadolu'daki Türk kadını bu kadar eğitim şansına sahip değildi. Ancak her birinde ayrı bir cesaret, ayrı bir özveri ve ayrı bir milli bilinç vardı. Bunlardan birisi de Şerife Bacı'ydı. Doğum tarihi tam net olarak bilinmese de 16 yaşında ilk evliliğini yapmış. Evlendikten 2 ay sonra kocası Çanakkale'de cepheye gitmek durumunda kalmış ve bir daha geri dönememiş. Bunun üzerine köyün ileri gelenleri Şerife Bacı'nın dul kalmasının uygun olmayacağını söyleyerek onu Gazilerden Topal Yusuf ile evlendirmişler. Kendisinin daha sonra Topal Yusuf'tan Elif adında bir kızı olmuş. Milli Mücadele başladıktan sonra Milli Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy 5 Kasım 1920'de Kastamonu'da Nasrullah Camii'nde Cuma namazından sonra vaaz vererek Kastamonu halkını milli mücadeleye destek vermeye çağırdı. Bundan sonra İnebolu'dan Ankara'ya uzanan İstiklal Yolu üzerinde kadınlarımız gece demeden, gündüz demeden, sıcak soğuk demeden kağnıları ile cepheye silah taşıdılar. Şerife de bu kadınlardan birisiydi. Ancak kızı çok küçük olduğu için ve bakacak kimse olmadığı için kızını da bu meşakkatli yolculukta yanında bulundurmak zorundaydı. Aralık ayı 1921. Şerife yine İnebolu'da kağnısını yüklemiş, İstiklal yoluna düşmüştü. Kağnısı karlı yolları yararak ilerlerken Kastamonu'ya kadar varıp orada bir mola vermeyi ve kızını emzirmeyi düşünmekteydi. Hava da iyice soğumuştu. Yanında bir yün yorgan vardı, onu da cephanenin ve kızının üstüne örtmüştü. Bir gece vakti kağnısıyla karları yararak ilerlerken Şerife öküzü bir anda duruverdi. Öküzü çekiştirdi ama öküz hareket etmek yerine olduğu yere yığılınca bu sefer öküzün yerine kendini koştu kağnıya. Cephede asker cephane beklemekteydi. Duracak zaman değildi. Hareket etti ve bir süre sonra uykusu geldi. Bunun aslında donmanın bir belirtisi olduğunu bilmiyordu. Devam etti yoluna ve daha sonra elleri ve ayaklarını hissetmemeye başladı. O anda donduğunu anladı ve son bir gayret ile kendisini kağnının içerisine attı. Ancak bu onun hayatını kurtarmadı. Şerife Bacı donarak şehit olmuştu ve kağnısı Kastamonu kışlasının yakınlarında bulundu. Bugün Kastamonu'ya gittiğinizde meydanda Şerife Bacı'nın anıtıyla karşılaşırsınız. Kendisi İnebolu'dan Ankara'ya kağnılarla cephane taşıyan kadınlarımızın bir simgesi haline gelmiştir. Ayrıca adına Kastamonu'ya bağlı Seydiler'de bir anıt mezar da mevcuttur.
Milli mücadele yıllarında kadınlarımız sadece hemşirelik yapmadı ya da sadece kanıyla İnebolu'dan Ankara'ya cephane taşımadı. Bazıları vardı ki elleri silah tutuyordu ve milli mücadelede düşmana karşı silahlı mücadeleye girişmişlerdi. Ki bunlardan muhtemelen en çok bildiğiniz kişi ise Fatma Seher'di. Namı diğer Kara Fatma. Fatma Seher Hanım'ın diğerlerine oranla biraz daha farklı bir karakteri var. Doğuştan savaşçı desek yeridir. 1880 yılında Erzurum'da doğdu. Büyüdükten sonra subay olan Ahmet Bey ile evlendi. Kocasıyla beraber Balkan Savaşları'na katıldı ve Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde yer aldı. Binbaşı olan kocasını Sarıkamış'ta kaybettikten sonra Erzurum'a geri döndü. Bu süreç içerisinde elbette bir Ermeni sorunu vardı ve Ermenilere karşı bir çete yönetti. Neticede Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün karşısına çıktı ve bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından Kara lakabı verildi. Ve daha sonrasında ise Batı cephesinde milis kuvvetlerinin başında kendisine bir görev verildi. Bir sonraki görevi İstanbul'daydı. İstanbul'a gitti, silah ve adam kaçırma faaliyetlerinde bulundu. İzmir'in Yunan işgaline uğraması üzerine İzmir'e geçerek kurtuluşu için savaştı. Milli mücadele yıllarında kendisine bağlı 300 kişilik bir birlik vardı ve bu birlikle beraber 1. ve 2. İnönü Muharebelerine, Sakarya Meydan Muharebesi'ne, Dumlupınar Muharebelerine katıldı. Daha sonra Büyük Taarruz'un ilk günlerinde General Trikopis'in birliğine esir düştü. Ancak Fatma Seher Hanım'ı tutmak ne mümkün. Oradan da kaçtı ve tekrar birliğinin başına geçti. Bursa'nın kurtuluşunda önemli rol oynadı. Bir keresinde ise sadece kadınlardan oluşan birliğiyle beraber cephe gerisine sızarak 25 Yunan askerini esir almayı başardı. Fatma Seher Hanım milli mücadeleye çavuşluk rütbesiyle başlamıştı ve üst teğmen rütbesiyle emekli oldu. Emekli maaşını ise Kızılay'a bağışladı. Daha sonraki dönem içerisinde biraz yokluk çekti ve bu yokluk nedeniyle sıkıntıya düşerek rahatsızlandı ve Darülaceze'ye kaldırıldı. Kendisinin fakirliğini ve çaresizliğini gören Kars Mebusu Tezer Taşkıran ve Rize Mebusu Yusuf İzzet Akçal 1954 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir önerge vererek 170 lira aylık tahsis edilmesini sağladılar. Kara Fatma'nın yani Fatma Seher'in kahramanlıklarla dolu hayatı 2 Temmuz 1955'te 67 yaşında sona erdi ve kendisinin cenazesi Kasımpaşa'daki Kulaksız Mezarlığı'na defnedildi. Milli mücadele yıllarında erkekler kadar kadınlar da hayatlarını hiçe sayarak mücadele etmişlerdi. Bu mücadelenin asıl amacı vatanın işgalden kurtulması ve geleceklerinin yani bizlerin daha özgür bir ülkede yaşamalarıydı. Tabii ki kadınlarımız bu kadarla sınırlı değil. Bir sonraki videoda milli mücadele esnasındaki kadın kahramanlarımızı anmaya devam edeceğiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öncelikli olarak kanalımıza abone oluyor, daha sonrasında hoşça kalıyorsunuz.